Hocam el çarkının üzerinde normaldeki şu iki tane düğmeden bahsetmişsiniz. Şimdi ikisine birden bastığınızda yukarıdaki switch'i etkiliyor bu. Bunu da şöyle size göstereyim. Şimdi normalde benim switch'im kapalı. Kapım kapalı şu anda benim. Ben şimdi bunu manuel moda alıp switch'i alıyorum oradan. Şu anda benim kapım açık. Bu otomatik moddayken bana şu desteği sağlıyor. İkisini aynı anda bastığımda ben eksenlerimi hareket ettirebiliyorum. Şimdi eğer ki fener milini de çevirmek istiyorsam fener milini burada otomatik modda çeviremem. Çünkü kapım açık diyor. Fener milini de çevirmek istiyorsam bunu manuel moda alıp o şekilde çevirmem lazım. Bak şu anda bunu fener milini çevirmeye müsaade ediyor. Ama bunu yaparken ellerim burada basılı benim. Bırakırsam durur bu. Hatta bir daha deneyelim. Şu anda dönüyor. Bak ellerim basılı. Bıraktığım anda duruyor. Bu işe yarıyor. Ben de bunu diğer türlü şu şekilde kullanıyorum. Normalde kapım kapalı benim. El çarkının yanındaki şu düğmeye, sağındaki düğmeye basıyorum. Hatta bak şurada lambası da var. Ben buna basmazsam istediğim kadar çevireyim, bu hareket etmeyecek. Bastığım zaman burada lambası yanıyor. O zaman bak hareket etmeye başlıyor.